Selam dostlar. Bu videoda Fakir'in buharlı temizleyicisini inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi buharlı temizlik aslında en hijyenik olanı. Yani herhangi bir kimyasal vesaire tortu bırakan herhangi bir kimyasal madde kullanmadan sadece su buharının gücüyle kirlerden, pisliklerden kurtuluyoruz. Bugün inceleyeceğimiz ürün ise Fakir'in, dur bakayım markası neydi? Limpia diye bir buharlı temizleyici ürünü. Oldukça küçük ve kompakt bir tasarıma sahip. Ben niye bu ürünü aldım? Hani araç üzerindeki ufak tefek şeylerden, kirlerden, pisliklerden kurtulmayı hedefliyorum. Mesela işte jantlarda veya motor kısmındaki böyle yağlı kısımları çözecek mi? Hani bunları merak ederek aldım. Ya daha doğrusu düşüncem buydu. Belki hani yaz ayları içinde camlarda da kullanabiliriz. Çünkü içerisinden yanlış bilmiyorsam cam temizlemek için büyük küçük bir aparatı daha çıkıyor. Ve hani oldukça etkili olduğu söyleniyor. Bakalım, ben de merak ettim ve test etmek istedim. Öncelikle bir kutu açılımını yapalım. Bakalım kutu içerisinden neler çıkıyor. Ne tür ekipmanları var. Aksesuarları var daha doğrusu. Sonra da ürünü çalıştırıp araç başına geçeriz ve nasıl bir etkisi var hep birlikte görürüz. Şimdi kutu açılımına başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ürün içeriğimiz bu şekilde. Burada buhar kazanımız. Şurada kaç tane? 3 parçadan oluşan aksesuarlarımız var. Bir de şöyle dördüncü parçamız var tabi. Şurada bir tane ölçü kabımız var. Ve iki tane de biri fırça, biri de böyle şey olmak üzere küçük bir bulamadım adını ama yani şöyle bir parçamız daha var. Buharı daha şey yapmak için menfez diyebiliriz herhalde. Şöyle küçük bir nozul ya da nozul daha mantıklı olur, evet. Şöyle bir parçamız var. Şimdi şöyle asıl malzememize bakalım. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Şöyle oldukça da yeterli seviyede bir uzatma kablomuz var. Şu şekilde.
Şimdi bakalım. Suyu buradan koyacağız. Maşallah bayağı uzunmuş. Şuradan suyumuzu koyacağız. Şöyle bir ölçü kabı vermişler. Maksimum 250 mililitrelik bir şeyimiz var. Ölçü kabımız var. Şöyle bir de huni vermişler. Ucu tam buraya uygun şekilde. Şurada gene taşması için gene bir parça var ama gene de direkt nokta atışı yapsak daha güzel olur. Şöyle. Şimdi bakalım başka neyimiz var. Kutu açmamışken söylemiştim hani cam silmek için bir aparatımız var diye. O da bu şekilde. Şöyle uç tarafında bir lastik var. Bu normal çekçeklerde olduğu gibi. Şu parçayı onun üzerine takacağız. Şurada deliklerimiz var. Şöyle göstereyim. Tam parmağımın olduğu noktalarda küçük buhar delikleri var. Parçamızı şu şekilde yerine oturtturup şu şekilde de kullanacağız. Bu parçayı aynı zamanda böyle koltukları veya hani böyle nasıl diyeyim düz yüzeyleri de kullanabiliriz ama daha çok böyle koltuk vesaire temizlemek için yapmışlar. Bu parçanın üzerine şurada bir mikrofiber de değil ama havlu kıvamında diyebilirim dokusu açısından. Böyle sert bir dokuması var diyeyim. Onu da şunun içerisine geçirip kullanabiliyoruz. Onun dışında şöyle bir uzatma aparatı yapmışlar. Hani böyle ya tabii fazla uzun değil ama şuraya sabitleyip bunu biraz daha hareket kabiliyeti kazandırmak için, bu dar alanlarda kullanmak için. Bu hani uzak mesafe, yani biraz daha uzak mesafe. Şu da daha yakın mesafelerde kullanmak için bir başlığımız var. Keza bunun ucuna ya şu fırçayı, yani ucu da şu şekilde biraz değil bayağı sert, yani böyle çizilmesini istediğiniz yüzeylerde bunu, çizilmesini istemediğiniz yüzeylerde bunu kullanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü hani fırçalar bayağı sert. Bir de şöyle ucumuz vardı. Bunu da gene şu şekilde takabiliyoruz. Bakayım. Şu şekilde takabiliyoruz. Şöyle bir şeyli var. Daha nokta atışı, hani düz değil de hani cihaza eğmektense şöyle düşünün. Direkt nokta atışı yerine gidiyor. Cihazın kullanımına gelirsek şöyle göstereyim. Bu yan tarafında kilit mekanizması var. Şuradaki mandalı kilitleyen bir mekanizma var. Şu an kilitli vaziyette. Öbür taraftan çıkıyor. Mesela buradan ittirdik. Artık açık diye öbür tarafta gösteriyor. Mandalı kullanabiliyoruz. Bu mandal sayesinde kazan içerisinde oluşan buharı dışarı atabileceğiz.
Onun dışında ne gösterebilirim? Cihazı taktığımız zaman, yani fişe taktığımız zaman öncelikle şurada kırmızı bir ışığı var. O yanıyor ve ısınmaya başlıyor. Isınma işlemi bittiği zaman da, hani cihaz artık buhar püskürtmeye hazır olduğu zaman da yeşil yanıyor. Bu mesela buharı kullanıyoruz. Mesela nerede olsun, fayanslarda vesaire kullandığımızı varsayalım. Tam derzler arasını temizlerken bu ışık söndü. Bu demek ki içerideki su soğudu. Yeterli buhar üretebilecek seviyede değil. Tekrar kırmızı zaten hani yanmaya devam ediyor ama hani yeşil ışık söndüğü zaman cihazı kullanmayı bırakın. Tekrar yeşil yanana kadar. Çünkü o sırada içeride buhar oluşturmaya çalışacak. Yani maksadı, amacı bu. Bu şekilde de bir bilgilendirme olması da güzel. Şimdi biz bunun içerisine suyumuzu koyalım. Ondan sonra ısınsın güzelce. Sonra araç başına gidelim ve bakalım ne kadar kuvvetli bir buhar dışarı veriyor. Ne kadar kullanışlı. Hangi kirleri sökebiliyor. Mesela yağlı bir yüzeyi sökebiliyor mu? Veya balta tozunu sökebiliyor mu? Bunları göreceğiz. Artı hava sıcak olduğu için camlarda da deneyebiliriz. Hani camda yoğun bir leke var. Direkt bu aparatı kullanarak camda da deneyeceğiz ürünü. Bakalım ne kadar etkili olacak. Şimdi ben bu vatandaşın içerisine suyunu koyayım. Güzelce ısınsın. Sonra araç başına devam edelim. Evet, araç başına geldik ve gördüğünüz gibi cihazımız hazır. Yeşil renkte bir ışığımız yanıyor. Hemen şöyle tekrar bir kameraya yaklaştırayım. Hem kırmızı hem de yeşil ışığımız yanıyor. Yeşil ışık ne demekti? Makine artık buhar üretti ve kullanıma hazır. Şimdi istersen şu emniyet mekanizmasını bir açayım. Bir buharına bakalım. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir buhar çıkartıyor. Ben bunun içerisine 250 mililitrelik bir 250 mililitre bir su koydum. Ve içme suyu koydum. Bunun tavsiyem hani ya saf su ya da içme suyu kullanın. Çünkü musluk suyun içerisindeki kireç zamanla bu kazanın içerisinde birikebilir veya bu tesisat içerisinde birikebilir ve tıkanmalara sebep olabilir. Hani o yüzden ya saf su ya da içme suyu kullanmakta fayda var. Cihazın daha sağlıklı ve uzun ömürlü kullanımı için. Şimdi kamera açımızı öncelikle jantlara çevireceğiz. Azıcık bir balta tozumuz var. Yani çok güzel denk geldi. Bakalım bu buhar balta tozlarında nasıl etkili oluyor. İkinci olarak da kaput altındaki kirlere bakacağız. Orada biraz daha yağlı bir yüzey var. Bakalım orada nasıl etki gösterecek. Ve üçüncü olarak da cam aparatımız da hemen şurada duruyor. Cam aparatımızda da camlarda deneyeceğiz. Bakalım. Şimdi isterseniz uygulamaya geçelim. Evet, öncelikle jantımızı göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi balta tozlarımız mevcut. Şöyle.
Şimdi buharımızı bu pisliklere doğru, balata tozlarına doğru şey yapacağız. Buharı kullanırken mümkün olunca elinizi şu uç kısımdan uzak tutmaya çalışın. Yani yakmasın, sıcaktır sonuçta. Hadi bakalım, denemeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça etkili gözüküyor. Şöyle yanaştıralım. Bu arada ışığımız söndü, yeşil ışığımız söndü. Sadece kırmızı yanıyor. Çünkü birazcık buharını doldurması gerekiyor ve hemen geri geldi zaten. Burada janta bakalım. Hani kiri yumuşatma konusunda oldukça etkili gözüküyor. Sonuçta bu hani temizlemek için değil. Sonuçta bir şeyle silmemiz gerekiyor. Kiri yumuşatmış durumda. Biraz daha uygulayalım. Mesela daha koyu neresi var? Şu köşesi var mesela şuraya. Hemen uyguluyorum. Gördüğünüz gibi kaba kiri oldukça güzel bir şekilde aldı. Şöyle. Bunu da hafif desteklersek, hani bir silme vesaire desteklersek sonuç çok daha hızlı bir şekilde olacak. Daha doğrusu çok daha etkili bir sonuç elde etmiş olacağız. Yani kimyasal kullanmadan da temizlik yapmanın en güzel yolu gibi duruyor. Şimdi kaputun altına bakalım. Orada deneyelim. Orada biraz daha yağlı bir yüzey var sonuçta. Bir bakalım. Evet, kaput altını şöyle göstermeye çalışayım. Umarım kameraya yansıyordur. Şurada kirlerimiz mevcut. Şöyle. Şimdi şu yüzey özellikle daha çok belli olduğu için buraya tutacağım. Şöyle genel çerçevede de göstereyim. Veya şurası da olabilir. Şöyle. Şurası da şey. Şimdi makinemizi alalım. Şu tripodu çekelim şuradan. Bu arada kablonun uzunluğunu şöyle göstereyim size. Bakın cihazımız burada. Şurada fişe takılı. Şimdi o kaputta gösterdiğim yere kadar cihazımızı alalım. Kablomuz yetiyor. Şöyle mesela şuradan başlayalım. Şöyle ucunu da göstereyim. Mesela şurada bir belirgin bir lekemiz var. Buharı uyguluyorum. Uygulayamıyorum. Ha, uyguladım.
Şöyle göstereyim. Şimdi burada kir yumuşatmış olması gerekiyor. Hani sonuçta oldukça yağlı bir yüzey. Şöyle cihazı bir yere koyalım. Tekrar bu arada şeye geçmiş durumda. Şurada bir yerde bir bezimiz olacaktı. Onu da bulalım. Buldum. Şurada pembiş bir bezimiz var. Daha çok lila gibi aslında ama. Şimdi buharı püskürttüğümüz alan, şurada belirgin lekemiz vardı. Şöyle bir bakın. Tek bir şey geçiyorum sadece. Evet. Yüzeyi temizlemiş gözüküyor. Yani yumuşatmış kiri. Tamamen çıkarmasını beklemiyordum. Hani uygulamadığımız bir alana bakalım. Onda nasıl yapacak? Bakın. İz kalıyor ve şey yaparak, bastırarak geçiyorum buradan. Buhar uyguladığımız yer gevşediği için oradaki kirler çok rahat bir şekilde sadece tek bir silme hareketiyle geçiyor. Yani kaput altında yağlı kirlerde de daha doğrusu sonuç güzel oldu gibi duruyor. Şimdi bir camda deneyelim. Evet, şu zamana kadar ürünümüzü hem jantta hem de kaput altındaki zorlu kirlerde denedik. Birinde balta tozunda, birinde yağlı kirler daha doğrusu. İkisinde de ben olumlu bir sonuç görüyorum. Hani kiri yumuşatmak adına oldukça etkili olduğunu düşünüyorum. Hani sonuçta kaput altındaki kısım dediğim gibi yağlı bir kısım ve orayı yumuşatıp tek bir seferde, tek bir bez hareketiyle temizlememize imkan sağladı. Ve etkili gözüküyor. Şimdi şu uçtaki aparatımızı değiştireceğiz. Şöyle. Şu aparatımızı değiştireceğiz ve cam aparatımızı takacağız. Bu da dediğim gibi iki parçadan oluşuyor bu aparat da aslında. Şöyle göstereyim. Şu şekilde iki aparattan oluşuyor. Bunu tek başına da kullanabiliyorsunuz. İşte bu koltuk döşemelerini vesaire demiştim. Bez yardımıyla veya sadece bu yüzeyi kullanarak da. Bunu da cam yüzeyler için kullanacağız. Şöyle yerleştiriyoruz. Öncelikle şu arka tarafındaki tırnakları gene bu parça üzerindeki tırnak noktalarına yerleştiriyoruz. Ve şöyle hafif yerleştirip azıcık ittiriyoruz. Şöyle göstereyim. Umarım gözüküyordur. Şöyle mi daha iyi? Evet, böyle daha iyi. Şöyle ittiriyoruz ve parçamız yerine oturuyor. Şu tırnak yerine oturuyor. Bu arada şimdi içinde basınç var. Tekrar yeşil ışığımız yanıyor. Biraz yanaştırayım kameramızı. Şöyle açısını da değiştireyim.
Bir dakika. Aynen, açımızı da değiştirdik. Şu an daha net bir şekilde gözüküyor. Gene cihazımız hazır durumda. Ucunu değiştireceğiz. Ama önce emniyet açısından şu mandalı bir kapatalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle şunu koyalım. Gene de siz bu şimdi mandala basmadığımız zaman buraya bir basınç gitmiyor ama ne olur ne olmaz. Cihazı sökerken, yani çalışır vaziyette veya içinde basınç varken sökerken dikkatli olun, tam karşısında durmayın ve hani her an fırlayıp gidecekmiş gibi bir şey alın. Gene de hani önlemi alın. Hani öyle bir şey yok tabii ki ama hani ne olur ne olmaz önlem almakta fayda var. Şimdi emniyetimizi yavaş yavaş açıyoruz. Evet. Şeyden kurtuldu, yuvadan kurtuldu. Hafif kendimize doğru çekiyoruz. Ve kafamız çıktı. Şimdi cam ucunu takalım. Gene aynı mantıkla takacağız. Biraz bastırıyoruz. Ve çeviriyoruz. Biraz bastırıp çevirmemiz gerekiyor ki yuvaya otursun. Çok mu çevirdik? Evet. Cihazımız kullanıma hazır. Şimdi emniyetini kapatalım. İşte tekrar açalım emniyetini. Bakalım buhar nasıl çıkıyormuş onu görelim. Şöyle biraz çevireyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi cama uygulayalım. Yani kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama şu camımız oldukça kirli aslında. Şöyle geniş yüzeyinde yapacağım. Çünkü hani şu alanlar birazcık dar. Hani gene şöyle yan çevirerek yapılabilir ama mesela şu ayna, şöyle hemen göstereyim. Şöyle aynanın olduğu taraflara ne yazık ki bu cihazı kullanamıyorum. Belki uzatma aparatıyla şöyle yandan kullanılabilir ama şu kısımlarda şurada kullanmaya çalışacağım. Bakalım, hani amacımız zaten ne kadar temizliyor onu görmek. Başlıyoruz. Hem buhar veriyorum hem de aşağı doğru kaydıracağım. Şöyle söyleyebilirim, birazcık camda su izi bırakması haricinde oldukça etkili. Yani keşke kameraya yansıtabilseydim bu görüntüyü ama şu taraf oldukça temiz bir şekilde kirlerinden kurtuldu. Buhar bütün kiri yumuşatıyor ve lastikli kısımda bütün o kirli suyu da aşağı doğru çekiyor. Ve oldukça güzel bir sonuç elde etmiş oluyoruz. Şimdi ön camda deneyelim. Şöyle kameranın yönünü değiştiriyorum tekrar.
Şimdi mesela şöyle göstermeye çalışayım. Şöyle bir saniye şu kameramızın bir yönünü tekrar değiştirelim. Size öncelikle şuradaki camın kirliliğini göstermek istiyorum. Mesela şurada bakın böcek pislikleri var, böcek izlerimiz var. Camda bir su dalgalanması var. Bayağı tozlu yüzey. Ama biz referans olarak şu parçayı alalım. Şimdi ben buraya uygulamayı yapacağım. Bakalım o parça ne şekilde çıkacak oradan. Tek bir yüzey olarak geleceğim. Ve umarım hani temizlik kısmını göstermiş olabileceğim size. Evet, cihazı uyguladık. Şöyle kirli yüzeyi göstermeye çalışayım. Mesela bu arada referans noktasını ne yazık ki çıkartamadı. Yani ya buharın gücü yetmedi ya da önce öbür uçla yumuşatmamız gerekiyordu, bilmiyorum. Ama şurada umarım gözüküyordur. Bakın şu an parmağımın yansıması da gözüküyor. O alan tozlu alan. Şurası ise buharı uyguladığımız alan. Çok daha temiz. Şöyle göstereyim ve hani yüzey <laughs> oldukça sıcak. Yani bunu sakın kışın denemeyin. Soğuk bir camda da denemeyin. Yani şu an oldukça dediğim gibi sıcak durumda. Hani sıkıntı yaratır. Şurada kirli nokta çok daha net belli oluyor. Şöyle göstereyim. Hani şöyle çok yoğun bir kir tabakası yoksa herhalde sadece o çekecek kısmıyla şeyi çıkartabilir. Asıl pislikleri çıkartabilir. Durum bu şekilde. Evet, bu videoda Fakir'in buharlı temizleyicisini test ettik. Oldukça kompakt ve kullanımı kolay bir ürün. Hem jantta hem kaput altındaki zorlu kirlerde hem de camda oldukça güzel işler çıkardı ki camda birazcık zorlandı. O herhalde yanlış ucu kullanmaktan da olabilir. Hani daha odaklayıcı bir uç kullanmış olsaydık belki camda da çok daha etkili bir sonuç elde edebilirdik. Ben ürünü genel çerçevede oldukça başarılı buldum. Ve hani araç temizliğimde kullanmayı düşünüyorum bundan sonra. Sadece araç için de düşünmeyin. Yani bunu ev içerisinde de kullanabilirsiniz. Yani ufak tefek böyle hani zorlu kirleri yumuşatmak adına iş yapacaktır diye düşünüyorum. Yani böyle çok komplike bir cihaz değil sonuçta. Ben bu ürünü yanlış hatırlamıyorsam ya 101'den ya da BİM'den almıştım. 300 küsür TL gibi bir fiyatı vardı. Hani fiyatına göre de oldukça başarılı bir ürün diyebilirim. Başka bu cihaz hakkında söyleyebileceğim bir şey var mı?
Şöyle bir şey var. Mesela ben bu çekimleri yaparken yaklaşık 250 mililitrelik bir su kullandım. Ve hani çekimler bittiğinde hala şu an cihazın içerisinde su mevcut. Hani çok yoğun bir su tüketimi yok. Hani video içerisinde başlangıcında da söylemiştim. Hani cihaz buhar hazırlayacağı zaman yeşil ışık yakıyor. Pardon, yeşil ışığı söndürüyor. Hazır olduğunda yeşil ışık yanmış oluyor. Cihazı kullanırken belli aralıklarla bu ışık sönüp tekrar yanıyor ve bu tekrar buhar oluşturma süresi oldukça kısa. Yani cihazın sıfırdan ısıtması da aslında oldukça kısa. Yaklaşık bir 2-3 dakika içerisinde buharı hazır hale getiriyor sıfırdan. Onun dışında yani güzel bir ürün. Kullanmak isterseniz tavsiye ederim. Bunun dışında eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bu ve bunun gibi yeni videolardan haberdar olmak için ve bana destek olmak için hem YouTube kanalıma abone olmayı hem de sosyal medya yani Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayın. Diyorum ve bu videonun sonunu getirmiş oluyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.